Ya büneyye, ey oğulcağız, in kaderte en tusbiha ve tumsiye leyse fi kalbike gışşun li ahadin fef'al. Kalbinde hiç kimseye karşı kin ve nefret olmadan sabahlayabiliyor ve de akşamlayabiliyorsan mutlaka bunu yap. Günlük hayatımızda yaşadığımız pek çok olaylar olabiliyor. Karşılaştığımız pek çok durumlar olabiliyor. Hoşnut olmadığımız durumlar da olabiliyor. Ama ne olursa olsun kimseye karşı kalbinde kin taşıma. Bakın İslam'da buğz vardır. Buğz etmek var. Hatta efzalül a'mali el hubbu fillah vel buğdu fillah. Amellerin en faziletlisi Allah için sevmek, Allah için buğz etmektir. Buğz var. Neye buğz edeceksin? İnsanların kendi zatına değil, onu yaratan Allah. Onun şekli, fiziksel pozisyonu vesaire, buna buğz edilmez. Buğz fiile yapılır. Yaptığı fiil, iş, eğer Allah'ın rızasına uymayan yanlış ve haram bir işse o fiile buğz edeceksin. O fiilin kendisine buğz edeceksin. Bunu şahsın kendisine aksettirmeyecek ve yansıttırmayacaksın. Fiilin kendisine buğz edilir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ayşe aktarıyor. Hiçbir zaman kendi nefsi için intikam peşine gitmemiştir. Men tekame Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem li nefsihi kattu. Kendisine yanlışlar yapılmadı mı? Neler yapıldı? Ona yapılan yanlışlar bize yapılsa biz asla ona tahammül edemeyiz. O yükü kaldıramayız yani. O kaldırılacak bir yük değil yani. Zaten peygamberlere Cenab-ı Hak tarafından verilen ilahi bir tahammül de var. Tahammül gücü de var. Destek var. Çünkü o destek olmasa bir insanın kaldırabileceği yük değil o peygamber sorumluluğu ve dıştan gelen taarruzlar ve tasallutlar bir insanın kaldırabileceği cinsten değil. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendi zatına, kendi nefsine yapılan yanlışlardan dolayı hiçbir zaman intikam gütmemiştir, intikam peşine gitmemiştir. İlla ancak intihakü hürmetillah. Allah'ın haramları ihlal edildiği anda direkt olaya el koyuyor. Orada hiç müsamaha yok. Orada hiç gülümseme yok. Tahammül yok. Orada hoşgörü yok. Bakın orada hiç hoşgörü yok. Bu pozisyonu zaten koruduğu için insanlar samimiyetine güveniyor. Bakıyor ki ya bunun kendisine bir sürü yanlış yapıyoruz. Reaksiyon vermiyor. Refleks göstermiyor. Kimseye buğz etmiyor. Ama Allah'ın haram kıldığı bir şey olursa orada harekete geçiyor. Bünye harekete geçiyor. Bu baştan sona kadar. A'dan Z'ye kadar, Elif'inden Y'sine kadar samimiyettir. Başka bir şey değil. Çünkü eğer işin içerisine nefis karışsaydı tam tersi olurdu. Ya ne yaparsa yapsın. Kim ne haramı işlerse işlersin. Benim için önemli değil derdi. Ama önemli olan bana yanlış yapılmasın derdi. Kendi zatına yapılan yanlışlardan dolayı intikam güderdi, reaksiyon gösterir, diğeri için ne yaparsa yapsın derdi. Ama tam tersi. Kendisine karşı yapılan yanlışlarda olabildiğince müsamahakar, hoşgörülü ama yanlış haram yapıldığı zaman bir yerde Allah'ın sınırları ihlal edildiği zaman orada dur derdi. Hiç olamayacak şekilde Orada adeta sert davranırdı. İşte samimiyet bu. Nefsi işin içerisine karıştırmamak bu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işte eğer kalbinde kin olmadan sabahlayabiliyor ve akşamlayabiliyorsan bunu yap. Ve zâlike min sünneti. Bu benim sünnetimdir buyuruyor. Ben böyle yapıyorum demek istiyor. Benim sünnetimdir. وَمَنْ أَحْيَا sünneti فَقَدْ أَحَبَّنِي. Kim benim sünnetimi, sünnet dediğimiz şey hayat, hayatın bütününden ibarettir. Ahlakından tutun, amellerine varıncaya kadar sünnetini ihya etmek, adım adım Efendimiz'i takip etmek. Kim benim sünnetimi ihya ederse kâne ma'ye fil cenneh, cennette benimle beraberdir. İşte biz kimsenin zatına karşı kalbimizde kin taşımayacağız. Çünkü az önce söylediğim gibi cennete inşallah gidersek oradan baktığımız zaman kendimize güleriz. Hakikaten güleriz. Ya bir oyun içerisindeydik ama bizim yaptığımız işlere bak. Falancaya kin güttük, filancaya nefret kustuk, kavga ettik, şu yaptık, bu yaptık. Neyin peşindeyiz? Neyin kavgasını yaşıyoruz? Diye kendine güleceksin.